Motorcu muhabbetinden herkese merhabalar. Bugün neredeyse bir aydır video yüklemiyorum. üç haftadan fazla tabii, bir ay neredeyse oldu. Bazı sebepler vardı, bazı problemler vardı. Onlarla uğraştım ve artık video yüklemeye devam edeceğim. Biraz da onunla ilgili konuşmak istiyorum. O yüzden videonun başlığı bu şekilde. Instagram ve YouTube'dan yeni yeni haberler almaya başladım. Bu haberler benim canımı sıktı ama en son yaptığım canlı yayında arkadaşlarla konuşmalarımız benim fikrimi büyük ölçüde değiştirdi. O yüzden artık döndüm diyebilirim. Açıklama kısmına geçecek olursak. Ee, ilk önce YouTube'dan başlayayım. YouTube'da mesela haftada bir video yüklüyorsunuz ve izleniyorsunuz diyelim. Belli bir abone sayınız var. YouTube artık diyor ki size haftada bir yüklüyorsun, bu kadar aboneye kadar taşıdık. Bundan sonra haftada iki yükleyeceksin. iki mi yüklüyorsun? O zaman üç yükleyeceksin. üç mü yüklüyorsun? O zaman dört yükleyeceksin. Yani gittikçe yaptığınız şeyi arttırmanızı istiyor. Yoksa sizi işte o önerilenlerden çekiyor aşağı. Gerekirse mesela yeterince izlenmediniz. İnsanlar artık sizi izlemiyor. Sizin abonelerinizi çıkaracak kadar yetkiye sahipmiş. Ben yeni öğrendim. Son üç videomu izlemediniz bir şekilde abonelikten düşürüyor. O da nasıl oluyor? Mesela benim videolarımı izliyorsunuz. İşte başka insanların da videolarını izliyorsunuz. Ama başka bir kanalın videosunu daha çok izlediniz benden. Onun size notification'ı, yani bildirimi geliyor. Benimkiler size gelmemeye başlıyor. Ne oldu geçen? Aynı masada oturuyorduk bir arkadaşımla. Benim bir videomun bildirimi geldi arkadaşıma. Ve o çektiğim videoyu ben üç ay önce çekmiştim. Arkadaşıma yeni geldi onun bildirimi. Şaşırdık. Ben de başladım araştırmaya. Niye yani üç ay önce? Çünkü bir kişiye daha olmuştu aynısı. İşte ikileyince dedim ki bir derslik var. Ben bir araştırayım. Araştırmalarım sonucunda da buldum ki YouTube kafasına göre değil tabii. Bazı algoritmalar, bazı istatistiklerle beraber istediğine istediği bildirimi veriyor. İzlenecek kanalları öne çıkarıyor. Özellikle yeni kanalları öne koymaya çalışıyor. Eski kanalları geriye çekiyor ki eski kanal biraz daha uğraşsın, daha fazla içerik üretsin. Zaten işte yüksek şeyi var, abonesi var. Bunun için daha fazla çalışmasını istiyor. Çünkü YouTube'da kazanıyor sizin yaptığınız işten. Sadece siz kazanmıyorsunuz sonuç olarak. Tabii ne kadar kazandığımız da soru işareti. Hani çok kazanıyor sanki ki YouTube'da bize engelleme getiriyor. YouTube'da öyle bir derdim vardı. Ee, çözmeye çalıştım. Birkaç mail attım bazı yerlere. Ee, cevaplar geldi, en azından YouTube'dan geldi ama Instagram o kadar hoş değildi. Instagram'da light block diye bir şey varmış. Sizi hafif bloka alıyorlarmış. Bu da ne yapıyor? Size gelecek herhangi bir takipçiyi kabul etmiyor. Bununla ilgili video da var. Çektim, hatta paylaşacağım. Ee, mesela bana günde yüz tane takipçi geliyor. Bu yüz takipçiden e, örneğin işte onunu kabul ediyor. Geri kalanını kabul etmiyor. Ya da sizden takipçi çıkarıyor. Bu da nasıl oluyor? İki şekilde oluyor. Ya çok hızlı bir yükseliş görmesi gerekiyor sizin grafiğinizde. Mesela on takipçi on takipçi geliyor. Bir gün bin takipçi geldi ya da bir gün beş yüz takipçi geldi. Otomatikman Instagram'ın bilgisayarı diyor ki bu adam takipçi satın alıyor diyor ve light block'u koyuyor. Veyahut başka kanallar, başka kullanıcılar tarafından şikayet edilmeniz gerekiyor. Bu adam işte uygunsuz içerik yapıyor, işte veyahut e, takipçi satın alıyor gibi şikayetlerde bulunurlarsa da e, aynı şekilde sizin hesabınız engellenebiliyor. Herhangi bir şekilde takipçi kazanamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı söz konusu. Dayım geç. Bu iki işle bayağı uğraştım çünkü yaptığım işler sonuç olarak hani insanlar tarafından görülmeyince bir motivasyon, motivasyon eksikliği de oluyor. Bunu da engellemek için ne yapabilirim diye araştırdım. Ancak bunu yaptıktan sonra dediğim gibi geçen günlerden birinde canlı yayın açmıştım. O canlı yayında arkadaşlar çok güzel şeyler söyledi. Ee, ben de hani niye video koymadığımla ilgili onlara biraz şey yapmıştım. Çıtlatmıştım konuyu. Hani dediler biz yine de giriyoruz kanala. Biz yine de her gün bakıyoruz. Biz yine de işte notifikasyon gelmesin, takipçi olmasın bizim umurumuzda değil. Biz izleyen adam biziz ve merak ediyoruz ne dediğini, ne yaptığını, bize katacaklarını gibi böyle güzel bir konuşma geçince aramızda ben derim başladım şeyine, takipçisine, başlarım yok follower'ına bilmem nesine, ben çekeceğim videomu paylaşacağım. İnsanlar izlesin. üç kişi bile izlese ben o videoyu çekip paylaşacağım. Bunun kararını aldım. Artık hiç umurumda değil. Yok kaç takipçim var? üç mü var? beş mi var? Kaç kişi izliyor? bin kişi mi izliyor? yüz kişi mi izliyor? Hiç umurumda değil. Ben yine videomu çekeceğim. Ben yine bir şeyler katmaya çalışacağım. Sonuç olarak ben bu işe böyle başladım ve böyle devam edecek. Bunun da haberini size vermek istiyorum. O yüzden bu videonun başlığı umurumda değil olacak. Çünkü gerçekten değil. He, umurumdaydı bir ara. Görüyordum çünkü YouTube kanalları. Yeni açan kanallar çok güzel izleniyor. Eski kanallar izlenmemeye başladı. Büyük büyük bir sürü kanal var biliyorsunuz. Çok eskiden beri iş yapan. Onların izlenme sayılarına bakın. Bir de yeni açılan kanallara bakın. İşte konulara bakın. Ee, bir terslik olduğunu siz de anlıyorsunuz. Social Blade diye bir tane site var. Social Blade sitesi gayet güzel e, istatistikler sunuyor size. Kanalın ismini yazdığınız zaman. İşte benim kanalımı yazın. Yeni açılan kanalları yazın. İşte Altın Elbiseli Adamı yazın. Ne bileyim hani Selena Gomez'in kanalını yazın. Hepsini görebiliyorsunuz. İşte bir sene içinde ne olmuş? Üç ay içinde ne olmuş? Bir sene sonra ne olacak? Böyle giderse üç sene sonra ne olacak? Hepsini veriyor size. Ve herhangi bir şekilde şeye yapabiliyorsunuz. Bir karar ver be. Bir karar ver be.
Ee, tahminde bulunabiliyorsunuz nereye gittiğine göre kanalın. Hani bana söylediği benim kanalımla ilgili diyor ki mesela beş sene sonra iki bin takipçi daha kazanırsın diyor. beş sene sonra diyor. iki bin takipçi diyor. Dedim iyiymiş. O zaman beş sene sonra ben işte Instagram'da ne kadar var? yirmi dokuz nokta altı. üç aydır yirmi dokuz nokta altı bu arada. Videoda paylaşacağım. Ee, işte otuz bir nokta altı o civarlara gelirsin diyor. Kafan rahat, orada devam et diyor beş sene sonra. Ben de eyvallah dedim. beş sene sonra öyle olacaksa beş sene sonra öyle olsun. Umurumda değil. Söyleyeceklerim bu kadar bu video ile ilgili. Unutmayın diyorum tekrardan. Beğenin, paylaşın ve abone olun. Unutmadan geçiyorum. Unutmadan geçmiyorum. Söylemem gereken bir şey. Ee, YouTube'da şöyle bir özellik var. Bir şeye göre sanırım yayınlamışlar bunu da ben görmedim. YouTube'da abone olduktan sonra abonenin yanında hemen bir tane tuş var. Bildirim tuşu. Bu bildirim tuşu çoğu insandan kaldırılmış ya da yeni aboneler o bildirim tuşunu açmadan bildirim sahibi olamıyorlar. Bunu her kanal için yapın. Sadece benim kanalım için değil. Takip etmek istiyorsanız bir tane kanalı o bildirimi açmanız gerekiyor. Yoksa göremiyorsunuz. Neyin kafası? Ha, motoru geçtim. Önünden şöyle şöyle bir geçtim motoru. Onun kafası. O bildirimi açmazsanız size bildirim gelmeyecektir ve yeni video yüklendiğini kanalda göremeyeceksinizdir. Aklınızda bulunsun. Gidip kanala bildirimleri açarsanız her yeni video yüklediğimde siz de görmüş olursunuz. Kendinize iyi bakın diyorum. Beğenin, paylaşın ve abone olun. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.